Evet değerli izleyiciler, bugün Ergin ailesinin evine geldik. Peteklerin e, temizliği, hava alma vesaire işlemlerinin nasıl gerçekleşeceğini anlatan bir kısa ve öz bir video çekmek için. Evet, burada kombimiz var. Ömer abi buyur. Kombimizin bar ayarı bir nokta beş iki bar arası olmak zorundadır. Ondan dolayı ısı vermesi için gereklidir. Evet, evimizdeki peteklerin çoğu çalışmıyor şu an. Isı alamadıkları için yakıt tasarrufu yapamıyorlar. Şu anda petekleri nasıl temizleyeceği için banyoya gidiyoruz. En yakın olan banyo peteğinin üstünü açıyoruz müsait bir alan oluşturmak için. Peteğin ısısını kontrol ediyoruz ve alabere olduğunu görüyoruz. Duraklatalım abi videoyu.
Başla.
Peteğimizi kontrol ettik ve evimizde bu işleri yapmak için lazım olan takımları sergileyeceğiz. Bir adet papağan pensi, kurbağacık ve düz tornavida. Bu işlemleri bu şekilde yapabilirsiniz. Ömer abi gelelim. Bu işleme başlamadan önce her evde olan kolektör sistemini tanıtacağım size. Siz bu mekanizmaya takılmayın. Burası kazanlı sistem olduğu için kafanızı karıştırmasın. Dur dur abi.
Devam.
Ko- kolektörümüzden e, giriş çıkışlarına baktıktan sonra bunlar sıcak su girişidir, bunlar soğuk su çıkışı. Hepsini adetli şekilde tek tek şu şekilde kapatıyoruz. Kapattıktan sonra banyoya geçiyoruz. Boş bir boş bir kova aldıktan sonra peteğimizin yanına geçtik. Ve akan suya siz de inanamayacaksınız. Üst, peteğimizin üst vanasını kapattık. Anahtarımızı ayarladıktan sonra rekor bandını ayarlıyoruz. Şu şekilde baktıktan sonra peteğimizin rekorunu açıyoruz. Aynı zamanda bu işlemi yaparken bir kişinin de kombiden su basması gerekiyor. Yavaş yavaş havasını alarak açmamız gerekiyor. Siyah suyu görebiliyorsanız bu suyun devamı için kombiden su basımı gerekiyor. Suyu duraklatalım videoyu abi.
Simsiyah su akıyor.
Ulan, oğlum sular gitmiş.
Su berraklaşana kadar kombiden su basmaya devam ediyoruz.